Neden kaza olmuş çünkü? Evet. Nasılsınız efendim? Harika yemekler yaptım size. Muhteşem.
Hatırlamasa bile her gün haberlerde izliyordunuz herhalde.
<laughs>
Bir işkembe çorbası yedim.
Ben de onu hiç sevmem bu arada, işkembe çorbası.
Gazetelere de çıkacağız öyle mi?
<laughs> Gazete değil.
Nedir?
<coughs> Otur şuraya.
Otur şuraya. Ordunun devreleri bana ettiklerin az mı?
Aa bak bak bak.
Diyemem, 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 onu diyemem.
Hayır, üçünde 88 milyon dolar. <laughs>
<laughs> Hadi canım, hadi öteye, hadi bas geri. Kadın her yaşta kadındır. Yaşar amca gidiyor.
İyi durduk ayakta. Hadi gel oturalım.
Evet. Hadi gel otur. Enerji. Allah'ım ezan okunuyor, koş. Neden kaza olmuş çünkü? Evet. Merhabalar. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Bebeğim nasılsınız? Selamlar. Çok güzel yemek yaptım. Nasılsınız?
İyisin.
Ya kaza olmuş bir tanem. Enerji merhaba. İyiyim, siz nasılsınız? Selamlar. Enerji merhabalar. Nasılsınız efendim? Harika yemekler yaptım size.
Vallahi çok teşekkür ederim.
Muhteşem. Nohut yaptım, tarhana çorba.
Bekliyoruz.
Seni hatırlıyorum amca. İyi misin? Harikasınız hepiniz, muhteşem.
Teşekkür ederim.
Tabii ki de. Ben sizleri hatırlıyorum. Siz beni hatırlıyor musunuz acaba? Aranızda hatırlayan var mıdır beni?
Aman rica ederiz. Ne demek ki?
<laughs> Çok çok teşekkür ederim.
Olmaz mı öyle şey? Tabii ki hatırlarız.
Nasılsın amcacığım?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi misin?
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ne demek?
Buradan başka güzel bir yer yok.
Evet.
Bizim için. İnanın bak söylüyorum. Avrupa'da bile bulamazsın böyle bir yer.
Evet.
O kadar güzel.
Haklısın amcacığım.
Teşekkür ederim.
Cansın.
Sağ olun.
Merhabalar, nasılsınız? Ah yerim sizi, harika. Çok güzelsiniz. Hepiniz çok güzelsiniz. Hepinizi öpüyorum. Hepinizi öpüyorum. Merhaba. Ay çok güzelsin. Bu güzellik çok güzel. Yerim sizi. Çok güzelsiniz. Teşekkür ederim. Ay ne güzel onlar öyle. Bayıldım. Hadi bakalım. Çorbamız geldi. Çorbalar evet. Merhabalar. Hoş bulduk. Nasılsınız? Kızlar selam. Evet, inanılmaz huzurlu. İyi misin?
Siz onları çekiyorsunuz. İyiyim, siz nasılsınız?
Çok seviyorum hepsini. Amcacığım çok tatlısın ya.
Teşekkür ederim.
Harikasın. Hepinize afiyet şeker olsun amcacığım. Afiyetler olsun. Çorbam da çok güzel. Nohut sever misiniz?
Olmaz mı?
Sen de beni mi çekiyorsun? Yerim seni. He? Öpücükler göndereyim. Gel İzzet göster bak. Sloşum.
Çok tatlılar değil mi? Bak burada bir güzellik var İzzet gel. Bak şu incilerin güzelliği, onun allığının güzelliği. Afiyet şeker olsun şimdiden. Bakayım yemeklerimi beğenecek misiniz?
Güzel yemekleriniz.
Güzel mi? Hadi bakalım. Afiyet şeker olsun.
Teşekkür ederiz.
Ne demek, rica ederim.
Ellerinize sağlık.
Rica ederim, afiyet şeker olsun.
Emel teyzem hatırladın mı Dilan Hanım'ı?
Hatırlamasa bile her gün haberlerde izliyordunuz herhalde.
<laughs> Ya Sıla'nın değişik esprisi şu an seni yerim. İzliyorlar mıymış?
Pek izleyemedim ben.
Ney teyzeciğim?
Pek izleyemedim bu sene haberleri.
İzleme teyzem, boş ver. Güzel şeyler yok haberlerde. Can sıkıcı durumlar. Omuzların mı ağrıyor?
Oturmaktan hep oturuyoruz bütün gün.
Hep oturuyorsun bütün gün.
İstirahat.
Ovalayayım ben.
Teşekkür ederim.
İyi geliyor mu?
Geliyor.
Beğendin mi?
Beğendim, çok güzel oldu.
Ovalayayım. Benim ellerim güzeldir biliyor musun teyzeciğim?
Nerelisiniz siz?
Batmanlıyım.
Trakya Keşan'dım ben.
Aa, ne güzel.
Edirne Keşan.
Harika. Çorbam çok güzel.
Evli bereket, evli var mı?
Evliyim, 2 tane çocuğum var.
Oğlan mı?
Biri kız, biri erkek.
Ha, ne güzel değişik olmuş.
Seni?
Benim de iki oğlum var, doktor ikisi.
Ay ne güzel, ikisi de doktor. Allah bağışlasın.
Evet. Biri diş hekimi, uzman o da.
Ay ne güzel, harika. Diş hekimi. Bak şimdi bakayım çorbamı beğenecek misin teyzeciğim? Hadi bakalım tadım yapıyoruz. Çorbamı beğenecek misin? Şöyle tutayım mı teyzeciğim ben?
Emel teyze.
Ben yedirebilirim sana Emel teyze.
Kendisi şıpır şıpır yiyor.
Kendi içi şakır şukur iyi geliyor.
Beğendin mi?
Güzel. Ben de tarhana yaparım. Çok
Beğendin mi benim tarhanamı?
güzel. Yoğurt koyarım çok.
Afiyet olsun.
Ben bunu bitiremem ama.
Ne kadar istersen o kadar içersin. Dururuz, tamam mı? Sen yeter dediğin zaman dururuz, olur mu?
Evet, dursak iyi olur.
Şimdi duralım mı?
Tabii.
Tamam.
Çok çorba içemem.
Ne istersin? Nohut yaptım, ondan ister misin?
Yok, istemiyorum nohutta.
Ne istersin? Özbek pilavı var.
Humus mu bu kavanozdaki?
Bu humus olabilir, evet. Tadına baktırayım mı sana?
Ondan alabilirim bakayım. Çoktan yemedim.
Sevdin mi?
Güzel. Hiç topak falan yok.
Nasıl Melek teyzeciğim?
İyi.
Beğendin mi Melek teyze?
Beğendim.
Sevdin mi? Afiyet şeker olsun.
Sen bir iftar duası yap bize hadi.
Hadi bir yap bakalım.
Bir Sübhaneke oku bize sen. Hadi oku.
Hadi oku Melek teyze.
Başlangıcın...
Sübhaneke Allahümme ve bihamdike kesmik ve tebacettik ve la ilahe gayruk.
Amin.
Amin.
Amin. Elham'ı da bir oku bize.
Harikasın.
Elhamdülillahi Rabbil alemin errahmanirrahim. Maliki yevmiddin iyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İsratel mustakime sıratel lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin.
Ay ağzına sağlık.
Amin. Ağzına sağlık. Evet, sevdin mi teyzem? Afiyet şeker olsun. O organik böyle. Baharat hiç koymadım sizi rahatsız etmesin diye.
Nohutum çok güzel oldu. Nohut yersin, tamam mı?
Ben yerim, yemek ayırmam hiç.
Hı.
Bir işkembe çorbası yemem.
Ben de onu hiç sevmem bu arada, işkembe çorbasını. Ay bakayım Özbek pilavını beğenecekler mi? Sana ne yedireyim başka aşkım? Doydun mu?
Fazla yemem.
Ha, doymuş yerim. Doydum diyor. Nasılsınız? Beğendiniz mi? Gerçekten mi?
Kevser teyzemiz.
Kevser teyzeciğim nasılsın?
Seni takip ediyorum.
Beni takip ediyormuş. Nereden ediyorsun Kevser teyze?
Ya televizyondan, gazetelerden, her şeyden takip ediyorum.
Televizyondan, gazeteden.
Ay Kevser teyze ben çok...
Allah selamete çıkarsın inşallah.
Sen bir dua etsene güzelim.
Amin. Allah selamete
Dualarınız,
Kevser teyzem.
kavuştursun diyor.
biz sizin dualarınızı almaya geldik.
Allah iyi günler göstersin.
Ay üzüldün mü bana Kevser teyze? Hı?
Allah seni selamete çıkarsın.
Amin.
Çocuklarından mutlu ol.
Amin. Ay kurban olurum sana. İzledin hep değil mi Kevser teyze? Çok üzücü şeyler yaşadım ben. Bana dua edersin değil mi?
Tabii her zaman.
Allah
Allah razı olsun.
Allah selamete çıkarsın.
razı olsun.
Kardeş misin?
Ablasıyım, ablasıyım.
Ablam he.
Aa, canım benziyor, benziyorum da.
Benziyoruz değil mi?
<laughs> Çorbamı sevdin mi Kevser teyze?
Çok güzel olmuş. Onu diyecektim ben. Aynı bizim yaptığımız tarhana gibi yani köyde ben.
Evet.
Çok güzel olmuş.
Afiyet şeker olsun.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık, çok güzel.
Siz nasılsınız?
Afiyet olsun.
Çok güzel.
Ojeleriniz muhteşem görünüyor.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Öyle mi? Sağ olun.
Evet, mor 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 berekettir.
Evet.
Enerjisi güzeldir. Harikasınız.
Çok bakımlı bir kadın.
Sağ olun canım.
Bir gün çok hastalandı, enfeksiyon oldu. Hastaneye sevk edeceğiz. Durun durun diyor, beni gönderemezsiniz diyor. Ne oldu diyoruz ama normalde bilinci yok. Ojelerimi değiştirmem lazım diyor.
Ah yerim
Ay yiyeceğim.
Gideceğim ama ojelerim uyumuyor diyor.
seni.
Ya yiyeceğim sizi.
Ama bugün ben sizin için süslendim böyle fantazi.
Ay çok güzelsiniz.
Ay yiyeceğim.
Siz beni tanıyor musunuz?
Geçen sene gelmiştiniz ya.
Geldik ya, oradan hatırlıyor.
Gelmiştim bak, hatırlıyor.
İşte sonradan da gazetelerde falan.
Geldik. Gazetelerde gördünüz. Çok üzücü değil mi?
Çok üzülüyorduk yani biz bir anne olarak.
Allah selamete çıkarsın.
Tabii.
Amin teyzem.
Amin.
Sen artık
Amin.
Evet.
dualarım.
Sizin duanız, evet sizin duanız her şeyden önemli.
Hayırlısında kurtuldunuz yani. Tabii hep dua ediyoruz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Teyzeciğim nasılsın?
Öznur teyzemiz.
Öznur teyze.
Benim bir arkadaşım vardı, bu akşam gelmedi.
Hı hı.
Ben yalnız kaldım.
Ay ben hemen yanına doğru geleyim senin.
Ay biz buradayız.
Hemen yanına geleyim Öznur teyze. Ben sana arkadaşlık yaparım.
Öznur teyzemiz Almanya'dan geldi.
Ay yerim. Öznur teyze ben sana arkadaşlık yaparım.
Ben de gideceğim ama saatini baksana.
Saat kaç olmuş?
7.30 olmuş.
Evet 7.30 olmuş.
8'de evde olmam lazım. Yarım saatim var.
Tamam. Ah, seni yerim. Ah yarım saatin var.
Gazetelere de çıkacağız öyle mi?
<laughs> Gazete değil.
Nedir?
İnternet.
Mecmua, internet.
YouTube.
Ha, YouTube'a bakacağım yani.
Sadece bize özel kanal.
Evet. İzler misin?
İzlerim, izlemez mi?
Buradan açarlar, izlersin.
Tamam.
Öznur kaçırmaz.
Öznur kaçırmaz yerim seni. Tacına da bayıldım bu arada.
Meğer saçımı berbere yaptırdım ama ikinci gecesi bu gece.
Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
Tarhana çorbasını kim yaptı?
Benim yanımda çalışan bir abla var, o yaptı. Nohutu ben yaptım. Beğendin mi teyzem?
Afiyet olsun. Ay bir de bebek var orada.
Evsel teyze.
Değil mi benim?
Bebek burada. Şurada bak.
Ay ay bak onun o güzel gözlerini ne kadar güzel. Bir 10 dakika kadar benim kucağımdaydı.
<laughs>
Ondan sonra birisine verdim, annesine götürdü. Bilmem dedi.
Senin var mı çocuğun Öznur teyze?
İki tane hem de ama bir tanesi Hollanda tarafında, bir tanesi evde.
Hı hı. Evet.
Bir tane büyüğü var, o kaç senedir gelmiyor. Yalnız kart atar gittiği yerlerden. Velhasıl yani küçükken çocuklar tatlı. Büyüyünce o kadar şeyi yok.
Çocuklar küçükken tatlı diyor büyüyünce. Evet bence de bunu doğru söylüyorsun. <laughs> Biraz da oraya geleyim.
Bu masayı görmeniz lazım.
Geliyorum hemen.
Bozmuşlar.
Allah. Nasıl amca, beğendin mi?
Çorba efsane.
Afiyet olsun.
Nohut şahane.
Afiyet olsun. <laughs> Sevdiniz mi?
Çok teşekkür ederim. Çok güzel, çok güzel.
Afiyet şeker olsun. Beğenmenize çok sevin.
Elinize kolunuza sağlık.
Afiyet şeker olsun.
Allah teşekkür ederiz.
Sevgimi de kattım içine. Siz beğenin diye. Teyzeciğim sen beğendin mi?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Saçlarının renginin güzelliği. Çok güzelsin rujun.
Teşekkür ederim.
Efsane.
Sağ olun.
Harika görünüyorsun.
Teşekkür.
Sen de amcacığım nasılsın?
Allah razı olsun.
İyi misin?
Elinize sağlık. Allah'ıma şükür olsun.
Afiyet olsun amcam. Beğendin mi? Güzellik.
Aa, teşekkür ederim.
Harikasın.
Ben de otobüs bana çarptığı için böyle kusura bakmayın.
Ay ne demek? Öyle mi? Çok geçmiş olsun. Ne oldu?
Bir otobüs kazasında İETT otobüsü bacaklarının üzerinden geçmiş.
Hı hı.
Sonrasında da 11 tane ameliyat oldu.
Of çok geçmiş olsun.
En sonunda
Size geçmiş olsun çiçeği. <laughs> Amcacığım buyurunuz. Şöyle bırakıyorum.
Allah razı olsun.
Senden de güzellik. Buyur. Çok güzelsin.
Şeyi de söyle Gürsel teyze.
Sağ ol.
Bir karşılıklı sevgiyi söyle.
Karşılıklı sevgi, sevgilerin en güzeli. Seni seviyorum derken içten söyleme.
Ah yerim seni. Alkışlıyoruz. Harika. Yerim seni ben. Amcacığım buyurunuz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok
Buyurunuz.
Mevlüt amca yemekliysen gel.
teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Oraya verdin mi Sloş?
Ha, bir orası kaldı.
Amcacığım buyurunuz. Rica ederim, afiyet olsun. Her yeri dağıttın değil mi?
Evet, her yere verdik. Herkese verdik.
Rica ederiz amcacığım, afiyet olsun. Yerim seni.
Doydunuz mu?
Doydu mu herkes?
Elhamdülillah.
Hazır mısınız?
Oh, hadi birazcık müzik.
Hadi.
Oo, Mevlüt amca.
Hadi kalçayı da. Hadi Mevlüt amca.
Kara sevda. Ah seni yerim.
Oh güzellik gel. Seni yerim ben tatlılığını. Harikasın. <laughs> Oynayacak mısın? Hadi dans mı edeceksin?
Oynayamam, gidiyorum çünkü eve gidiyorum. Geç kaldım.
Nereye gidiyorsun?
Evime gidiyorum. Yok yok.
<laughs>
Özür dilerim, özür dilerim. Bir başka zaman inşallah.
Yaz mı gelecek? Dadan vaz mı geçecek? Yandırma beni. Nasıl yapıyorsun bakayım? Bakayım nasıl yapıyorsun aşkım? Şarkı söyleyecek, gel İzzet bakalım. Nerede o diyor, geldim.
Otur şuraya.
Otur şuraya.
Hadi gel, ben şarkı söyleyeceğim sana.
<laughs>
Hadi başlayalım.
Hadi. Söyle.
Orada
Nihansın dideden, ey mesti nazım, nihansın dideden, ey mesti nazım, bana sensiz
Cihan.
Ses gitmiş ama.
Hayır, çok güzel. Çok güzel. Harikasın.
Bravo.
Ordunun dereleri aksa yukarı aksa, ordunun
Dereleri aksa yukarıdan. Seni yerim.
Vermem seni ellere,
ordu üstüne kalsa, sür
<laughs> Seni yerim ben. Ağzına sağlık. Wow.
Şey de söyle. Ayva çiçek açmış.
Yaz mı gelecek? Bu sevdadan vaz mı geçecek? Ne güzel çekiyorsun sen de. Baksana İzzet. O da videoyu çekiyor oradan.
Dilan Hanım, siz kime söylediğini görmüyorsunuz ama.
Ettiklerin az mı
Aa bak bak bak.
Diyemem, diyemem, onu diyemem, diyemem.
Ay bak oraya söylüyor. Dans etsenize Yaşar amca. Hadi Yaşar amca. Evet. Oo! Bak nasıl hızlı hızlı gidiyor, gördün mü? Wow. Sizi yerim.
Çok güzelsin aşkım. Okunmaz esamende, adımın geçtiği hiçbir yerde. Ağzına kuş tutsan, hisareye atsan, cürmün kadar yer yakarsın canım ateş olsan.
Evet, aynen. Evet, doğru doğru.
İkinci bir şansın belki de olurdu. Milyarda bir olsa da Hindistan'da da olsan. %100 enerji, bu nasıl bir sinerji? Vaa, alerji umurumda mı değil hiç? Hanginiz ikinci? Allah anlatın bana bitmeyen bu enerji. Sen çok güzel dans ediyordun ama ya.
Yok senle.
Ben seninle dans etmek için geldim.
Biraz 5 dakika sonra ondan.
5 dakika sonra mı? Tamam, yürüyüş yapmış, yorulmuş bugün ama. Ben oynayayım, sen izle.
Evet.
No, no.
Müsaaden varsa ben bir seni tanıtmak isterim.
Hayır, bir tane kime verdim?
Çantam burada.
Ha, o çantam beni konuşturuyor.
Çantam burada.
He.
Ha, çanta konuşturuyor.
Ben senin asistanın olarak
İçinde, hayır, içinde 88 milyon dolar. <laughs>
<laughs> Ay.
bir şey söyleyebilir miyim? Bize bir kim olduğunu anlatabilir misin?
İki tane iki tane 8 olunca <laughs>
Öyle şeyler söyleme amca. Vallahi söyleme, billahi söyleme. Vallahi söyleme amcam.
ama inan ki 88 çok güzel ya. Hem beynin şey hem de aşağısı da hep para var içinde.
Ha, evet. Evet.
Öyle yapıyor şeyler.
Hmm.
Mesela bütün petrol şirketleri falan.
Muhteşem.
Hep sonunda o petrolün içinde ölüyorlar.
Hı hı.
Değil mi öyle yani? O yüzden biz iyiyiz böyle ya.
Evet.
Yani mesela şeyin çok güzel bir gece düzenlemiş.
Hı hı.
Sinema var, tiyatro var, müzik var.
Hmm.
Daha ne olsun ya? Yani
Sen nasıl yaptın şu al yazmalımı onu anlat.
nasıl yani?
Nasıl yazdın?
Nasıl yazdın?
Nasıl yazdın?
Al yazmalı mı?
Evet.
Evet.
Ali Bey, Selvi Boylum Al Yazmalım'ın senaristi.
Wow.
Evet, filmi yazan beyefendi. Aynı zamanda da filmin bir ipucusunu verdi bize. Dedi ki aslında bu hikaye gerçek bir hikaye ve sonunun öyle bitmediğini söyledi. Ve Türkan Hanım ondan rica ettiği için de sonunda bir ufak bir değişiklik yapıldığını söyledi.
Hadi bize anlat amcam.
Evet.
Nasıl yazdın?
Bir yazar nasıl roman yazarsa, siz de sinema filmi çektiğiniz zaman bunun içine girersiniz.
Hı hı.
Belki 3 yıl, belki 4 yıl, belki 5 yıl falan.
Çok başarılı ama.
Ondan sonra noktasını vurursunuz. İşte Türkan Hanım evet ben bunu oynayacağım der. O da 8 ay kendisi deneme yapmadan oynamaz.
Evet.
Her izlediğimde ilk izlemiş gibi oluyorum.
8 ay.
Çok başarılı ya.
Ha, evet.
Gerçekten emeğine sağlık.
Evet, çok yetenekli bir hanım. Tüm kadınların temsilcisi gibi bir şey.
Evet.
Çok.
Sen de muhteşemsin bence.
Evet, peki sorular.
Sen şunu da söyler misin bize? Şu cümleyi nasıl yazdığını da söyler misin? Sevgi neydi?
Sevgi, söylediğiniz zaman filmi gördünüz.
Ama senden duymak istiyoruz biz.
Sen söyle, sevgi neydi?
Sevgi neydi?
Sevgi emekti.
Evet, emektir sevgi.
Kimin için yazıldı bu söz?
Bütün kadınlar için.
Bütün kadınlar için yazıldı.
Evet.
Alkışlayalım.
Şimdi dans edebilir miyiz?
Ha?
Şimdi dans edebilir miyiz?
Olur, edebiliriz tabii.
Hadi açalım enerjiyi, bir dans edin. Çantan elinde.
Yok canım, önemli değil bir şey yok yani. Hayır, alabilirsin bir şey.
<laughs> 88 milyon dolar var içinde.
<laughs> Yok şaka. Evet.
Dans eder misin benimle?
Ederim tabii. Hah, çıktı birisi.
Enerji.
Bu kim biliyor musun?
Ama az önce kralda göster.
Kim?
O benim.
Aa ne güzeldi ya demin.
Dolarları takmış kafaya.
<laughs>
88 milyon var orada.
Harika ya.
Beni dedikodularınız, yüzüme gülüp ardından konuşmalarınız, ne gözünüz tutar ne de beddualarınız.
Biraz dedikodu.
Çekemeyenler parti kursa kazanırsınız.
Oh.
Görüyorum her köşe başında taklidimi. Vav, hadi. Değil mi? Hadi canım hadi öteye, hadi bas geri. Takdir etmek isterdim bu vizyonsuz azmini. %100 enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum hatırlarım alerji.
Bravo.
Umurumda mı değil? Kalite gör sayemde.
Sonra bir daha. Sonra bir daha.
Sonra bir daha, tamam yorulduk. Gel. Sen cürmün kadar yer yakarsın canım ateş olsan.
İkinci bir şansım belki de olurdu.
Milyarda bir olsa da Hindistan'da da olsan. Sevdin mi şarkımı? Saçmalama Engin.
Kocası.
Aa.
Ya.
Aa.
%100, %100, %100 enerji.
Bak nasıl geldi enerji.
Hanım gelmeden.
Hocam
Bak nasıl geldi enerji.
bir sene 60 yıl diyecektim.
Faik amca da gelmez mi enerji?
He.
Anında geldi enerji.
Nasıl film yaptınız diye dediler ya, bir sene 60 yıl diyecektim. Öyle bu işler. Kolay değil.
Ne amcam?
Yaptığı filmi bir senede yaptı ama 60 yılın takviyesi var.
Evet amca, ben onu çok iyi anlıyorum. Benim de bir yılda sanki böyle 60 yılım gitmiş gibi oldu biliyor musun? Anlıyorum. Ay!
Yüksel teyze.
Bak bak. Aa! Hadi o zaman enerji. Gidiyor İzzet, göster bak bak yanına gidiyor. Aha. Aha gidiyor, vallahi gidiyor. Bak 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 bak. Bak öpüyor diye.
Şöyle çek elini, çek çek elini çek.
Kadın her yaşta kadındır. Bak bak. Bak bak. Ay yiyeceğim sizi. Çok güzeldi Çak amcam. Sevdin mi şarkımı?
Eyvallah, sağ ol. <laughs>
Harikasın. Çok güzelsin. Dur dur, ne diyor? Ne?
Canım diyor ki ben Yaşar Bey'i götüreyim tatile falan gidiyorum. Yaşar Bey'i de götüreyim diyor.
Götüreyim Yaşar Bey tatile.
Orada bir kısmet bulabilirim diyor.
Yo, istemem.
Götüreceğim ama Yaşar Bey.
Ben onsuz yapamam.
Onsuz yapamazsın.
Karşılıklı sevgi sevgililerin en güzeli.
Ama sevgi karşılıklı değilse.
Seni seviyorum derken içten söyle.
Kızlar yine Yaşar Bey'e şey
Wow.
O işten
aldılar. Sen
Aa bak arkana
söylüyor.
burada bak uyu, kızlar Yaşar Bey'i yine
bak.
Ben
aldılar.
Bırakalım mı?
bırakamam.
Bırakamaz mısın?
Aa.
Niye?
Aa.
Söyleyemez derdini.
Söyleyemem derdimi kimseye.
Ha. Ya yiyeceğim ya. Aşkından şarkı söylüyor. Yaşar amca gelsene böyle.
Derman, derman olmasın diye sakladım göz yaşımı vefasız
Gelmiyor. Niye? Vay. Yaşar amca sana söylüyor. Gelsene amca. Yaşar amca gel. Bir sarıl Yaşar amca, bak sana söylüyor. Ha. Oy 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 oy.
Mest oldu ya.
o yar
Ah!
Al yaslanın bak.
duymasın diye.
Sana doğru yaslanıyor. Yaşar atıyor kendini de.
Sen yok musun bu şu an?
Ağzına sağlık.
Tırnaklarının güzelliğini göstersene be. Şu tırnakların güzelliğine bakar mısınız? Şaka mı?
Bayram öncesi çıkarttı, rahatlasın diye
Ter.
Aa, tertemiz.
bayramda şey yapacak.
Yaşar amca elleri ne güzelmiş.
Güzel güzel.
Güzel değil mi? <laughs> Çok güzel.
Ben de güzelim ama.
Tabii canım, ona şüphe yok yani.
Tabii ki de.
Aa, Yaşar'cığım ona laf söyletmem.
Söyletmeyiz.
Vay.
Söyletmem.
Evet.
Arkanda dimdik duruyor şu anda Yaşar amca.
Ha, o durur. O bilir. Ne zaman konuşacağını, ne zaman hareket edeceğini bilir.
Yaşar amca çiçeği ver.
Wow.
Bilir.
Hadi sana bak, arkanı dön bir.
Sürpriz var.
Bak.
Wow.
Teşekkür ederim.
Harika. Ha.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Ay çok yakıştı.
Yaşar amca gidiyor.
İyi durduk ayakta.
Hadi gel oturalım.
Evet.
Evet, hadi.
Hadi gel otur.
Hadi gel.
Hadi yatma vakti artık.
Yaşar amca için kalktın. Gel otur diyor yalnız. Yanına çağırıyor, gördün mü?
O aslında kendine bayramlık almıştı. Sizin için bayramlıklarını da giydi.
He he. Ay yerim onu.
Ama asansör bozulunca çıkartıp yatağa aldılar.
He.
O da çok üzüldü.
Ay kıyamam. Hemen görelim. Hadi bakalım.
Hemen soldaki oda, suite oda.
Tamam. Ay Feryal teyzeciğim merhaba. Bak çiçek getirdim sana.
Ay çok ne zahmet et.
Ne zahmeti.
Çok güzel, çok teşekkür ederim.
Güzel mi? Rica ederim. Çok güzelsin. İyi misin? Oh biraz nefes nefese kaldım.
Sen nasıl hazırlandın burada kaldın?
Gözlerin çok güzel.
Efendim?
Nasıl hazırlandın burada kaldın?
Nereye?
Aşağıya.
Aşağıya bir türlü gelemedik.
Evet.
<laughs>
Aksilik oldu.
Asansörde problem çıktı. Ondan sonra ben de vazgeçtim
Çok da güzel giyinmişsin.
Çok güzel, bayıldım.
tabii.
Neşe abla göstersene resmini.
Kalpli kalpli. Ay odan da ne güzel. Ay baksana İzzet. Ne güzel giyinmiş.
Süslenmiş.
Çok güzel. Odan da çok güzel. Ay, fotoğraflar ne?
Onlar benim torunlarım.
Feryal teyzemizin kızı Amerika'da yaşıyor.
He. Kızın Amerika'da mı?
Kızım Amerika'da.
Feryal teyzemizde osteoporoz var, kemik erimesi.
Hı hı.
Bir gün evdeyken bir anda ya kemik erimesi kaynaklı ya da düşme kaynaklı kalçası kırılıyor. Bize geldiğinde de hem kalçası kırıktı, hem omzu kırıktı, hem sol tarafındaki kolu kırıktı.
Hı hı. Hı hı.
Ve Feryal teyze hiçbir şekilde müdahale edemiyordu. Çok şükür artık yürüyor.
Evet.
Adım atıyor, oturuyor, yürüyor.
Evet, evet, evet.
Çok umutsuzdu geldiğinde.
Gerçekten çok kötü durumdaydım geldiğimde.
Evet.
Sağ olsun herkes burada çok yardımcı oldu bana.
Çok iyiler. Evet. Burada bahsedelim. Şifa Huzurevi.
Çok daha iyiyim.
Ben geldim. Zaten geçen sene gelmiştim. Yine böyle muhteşemdi. Yine öyle tertemiz her kat. Valla muhteşem. Oda da çok güzel kokuyor. Burada bu çiçeğini de gördüm. Çok güzel. Bir tane mi kızım var Feryal teyze?
Benim bir tane kızım var, 3 tane torunum var.
Ay ne güzel. Sadece bir çocuk. Bir çocuğun var.
Bir kızım var.
Evet, Allah bağışlasın. Ne güzel. Kaç yaşında Feryal teyze kızın?
Kızım şimdi 48.
Amerika'da.
O şeyken Amerika'ya gitti. Talebeyken gitti Amerika'ya.
Hı hı.
İşte sonra orada tanıştı kocasıyla.
Evlendi.
Evlendi kaldı.
Evet. Bayıldım, fotoğrafını gördüm. Çok güzel giyinmişsin.
<laughs> Teşekkür.
Üstündeki pijama da çok güzel bence.
Çok bakımlı bir kadın, çok.
Evet.
Çok titiz bir kadın. Kolay kolay kimsenin elinden yemek yemez. Kolay kolay kimsenin bir şeyine oturmaz bile.
Hı hı.
Evden kendi sandalyesini getirdi.
Ya.
Kimsenin tekerlekli sandalyesine binmez. Özel tekerlekli sandalye temini yaptık. Kimsenin banyo arabasını kullanmaz. Her şeyi özel ve kendine has olmalı.
Ay. Evet.
Biraz anormallik var.
Anormal değil.
<laughs> Yok canım, mis gibi kokuyor odan zaten.
Normal değil.
Odan da mis gibi kokuyor.
<laughs> Ne yapayım öyle.
Nasılsan, nasıl mutluysan öyle Feryal teyzeciğim. Böyle mutluysan böyle.
Evet, evet, evet.
Önemli olan senin mutluluğun. Hadi bakalım o zaman gidelim. Kendine çok iyi bak Feryal teyzeciğim. Çok memnun oldum seninle tanıştığıma.
Ben de memnun oldum.
Hoşça kal, Allah'a emanet ol. Bay bay.
İyi günler.
Kata kadar çık.
İyi günler.
Yakalandın.
Ay ne güzelmiş. Burası da 2 kişilik.
Biz biraz daha böyle ev tipi olsun diye böyle halılar, perdeler, danteller.
Evet.
Diyoruz ki hem onlar burada hastane hizmeti görsünler, hem de aynı zamanda da niye evinde hissetmesinler ki diyoruz.
Evet. Evet. Ev gibi. Çok güzelsin. Çiçeğini de almış. Yerim seni ben.
Sağ ol.
Ay ne güzel. Burada böyle başuçlarında fotoğraflar mı var?
Evet.
Özel eşyalarını özellikle istiyoruz ki hani aidiyet ruhunu burada da yaşasınlar diye.
Evet. Torunları, çocukları değil mi?
Çocukları, torunları, kendi gençlik zamanı. Neşe teyzemizi aşağıda görmüştünüz. O ikinci sıradaki resim kendi gençlik dönemine ait.
Şu mu?
Evet.
Vallahi mis gibi. Bayıldım. Harikasınız. Çok öpüyorum seni bebeğim. Kendine iyi bak.
Sen de siz de öyle.
Ne kadar yaşlı olursanız olun bugün hiç olmayacağınız kadar gençsiniz. Ve bir sürü fotoğraflar burada. Ay ne kadar güzel ya. Bak çok anlamlı bir söz. Gelsene bebeğim böyle. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bizi ağırladığın için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Harika bir yer. Çok güzel ilgileniyorsunuz. Çok mutlu oldum. Beni de kabul ettiğiniz için.
Biz de çok mutlu olduk. Biz de çok mutlu olduk.
İnşallah tekrar geleceğim. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Biz çok güzel, keyifli bir vakit geçirdik. Evde yemekler yaptık. Geldik burada birlikte zaman geçirdik. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Her zaman bekleriz inşallah.
Çok teşekkür ederim. Çok öpüyoruz. Enerji, sevgiyle kalın. Hoşça kalın. <laughs>